Dünya değişiyor. Bunu suda hissediyorum. Toprakta hissediyorum. Kokusunu alıyorum. Eskilerden pek bir şey kalmadı. Zira hatırlayanlardan yaşayan yok artık.
Elbette her şey muhteşem yüzüklerin yapılmasıyla başlamadı. Nihayetinde bir hayal dünyasında yaşamıyoruz. Burası gerçek dünya. Ya da gerçekliğin sanal yansıması mı desem. Her neyse. Dünya gerçekten değişiyor mu? Sadece 2 asır önce bu soruya cevap verebilmek ancak soru üzerinde derinlemesine düşünenlerin yapabileceği bir işti. Çünkü o zamanlar değişimin hızı çok yavaştı. Hatta eskiler bunu şu tabirle ifade ederlerdi: Nihil sub sole novum. Yani güneşin altında yeni bir şey yok. Eskilerin bu ifadesi bir zamanlar gerçekten de oldukça yerindeydi. Çok yavaş bir ivmeyle değişen dünyayı fark etmek için dikkatle bakmak gerekiyordu. Ama bugün öyle mi? Değişim o kadar hızlı ki bunu fark etmemek mümkün değil. Aslında bunu görmemek mümkün değil desek daha doğru olur. Çünkü bir şeyi fark etmek ya da bir şeyin farkında olmak, görmenin çok daha üzerinde bir seviye bana göre. Kabul etsek de etmesek de dünya değişiyor ve bu değişimin hızı her geçen gün katlanarak artıyor. Eskiden yüzyıllar, hatta bin yıllar içerisinde gerçekleşen bir değişim, özellikle son 200 yıldan beri sadece birkaç neslin tanık olabileceği kadar kısa bir süre içerisinde gerçekleşebiliyor. Şimdi bundan 260 yıl önceye gidelim. Yer Birleşik Krallık, İngiltere. Buharlı makineler icat edildi. O zamanın dünyası için bu devasa bir gelişmeydi. Nihayetinde bu büyük gelişme sanayi devrimini doğurdu. Zaman içerisinde aklımız geliştikçe makinelerimiz de gelişti. Hatta o kadar gelişti ki zamanla kendi aklımızın dakikalar içerisinde yapabileceği bir işlemi saniyeler içerisinde yapan bilgisayarlar icat ettik. Videonun başında da bahsettiğim gibi geçmiş yüzyıllarda göremeyeceğimiz kadar yavaş hareket eden değişim hızı bu tür icatlarla inanılmaz bir ivme kazandı. Şimdilerde bu durum çok daha bariz. Tabiri caizse değişimin hızının gittikçe hızlandığı bir dönemi yaşıyoruz. Hemen hemen bütün gelecek bilimciler hız çağında olduğumuz konusunda hemfikir.
Değişime tamamen ayak uydurmak mümkün değil belki ama en azından neler olduğunun farkında olalım istiyorum. Bu çok hızlı devinim içerisinde kaybolmak hem bize hem de iletişim kurduğumuz kişilere zarar verecek, onlarla aramızda çatışmalar oluşturacak türden. Değişimin hızına ulaşmak için önce onun farkına varmamız gerek. Bana göre bir şeyin farkına varmanın en pratik yolu okumaktan geçer. Peki ama neyi okuyacağız? En başta kitap tabii ki. Zaten okumak deyince doğal olarak aklımıza kitaplar gelir. Örneğin tarih kitapları okuyarak başlayabiliriz işe. Çünkü geçmiş bir aynadır ve o aynadan şimdinin ve geleceğin yansımalarını görebiliriz. Örnek olarak Fatih Sultan Mehmet Han'ı ve onun şanıyla bütünleşmiş olan İstanbul'un fethini ele alalım. Yaşadığı asrın en büyük silahı neyse Sultan Fatih bunun farkındaydı. Çünkü insan ancak farkında olduğu şeyi kullanabilir ya da yönetebilir. Kılıç ve savaş gücünün farkında olan ve bunu en iyi şekilde kullanan Osmanlı Devleti, Konstantiniye gibi defalarca kuşatılıp alınamayan bir yeri fethetmeyi başarmıştı. Bu hamle öylesine büyük bir hamleydi ki bir çağı kapatıp başka bir çağ açmıştı. Tarihin en köklü imparatorluklarından birisi yıkılmış, yerine yenisi kurulmuştu. Zamana insanca hükmetmek dedikleri bu olsa gerek. Şimdi sizden düşünmenizi istiyorum. Sizce yaşadığımız yüzyılın en güçlü silahı nedir? Bizler bunun yeterince farkında mıyız? Değiştiren etken bir faktör müyüz? Yoksa edilgenlik bataklığında oradan oraya sürüklenen, yaşama hevesi kalmamış ipotekli kimlikler miyiz? Yaşamakta olduğumuz dünyanın hızlı bir şekilde değiştiği gerçeğini anladık. Peki ne yapmamız gerekli? Bence yeterince farkında olmalı ve bunu kontrol etmeyi öğrenmeliyiz. Bizler yeryüzünün halifeleriyiz. Yaşadığımız bu dünyayı bugünkü halinden daha güzel bir hale getirmek, mümkün değilse bugünkü halini muhafaza etmek zorundayız. Yıkmanın kolaylığına değil, yapmanın zorluğuna talibiz. Evet dostlar, beni tanımıyorsunuz belki. Aslında şimdilik kendim hakkında görünen kadar malumat kafi. Tanışmayı zamana bıraksak daha iyi. Çünkü zaman bizi tanıştıracak ve eminim ki kaynaştıracaktır. Bizim hikayemiz daha yeni başlıyor. Anlattıklarım farkındalığınıza katkı sağlamıştır umarım. Bu konuda fikirlerinizi beyan ederseniz sevinirim. Çünkü merak ediyorum. Umarım beğenmeye ve abone olmaya değer göreceğiniz, en önemlisi de işte bu bana katkı sağladı diyebileceğiniz içerikler üretebilirim. Görüşmek üzere.